Birinci bölüm değişkenler. Değişken oluşturmak için turuncu bölüme geliyorsun ve bir değişken oluştura basıyorsun. Ve buraya tıklayınca yeni değişken ismini klavyenden girebiliyorsun. Bire basınca bir falan. İstediğin şeyi kullanabiliyorsun. Türkçe karakter de kullanabiliyorsun. Böyle rastgele bir şey girebiliyorsun. Mesela bir oyun yapacakken puan diye bir değişken oluşturduğunda aa, ekrana buraya gelir. Değişken oluşturmayı göstermiştim. Puanı yazdık diyelim mesela şöyle puan değiş aynı değişkenden iki tane yapamıyorsun. Bu arada oka bastığında oluşuyor ama puan adlı değişken zaten var, yani iki kez oluşturamıyorsun. Mesela bu sefer de süre diye bir değişken oluşturalım. Buna basıyorsun. Sonra oka basıyorsun. Sonra can diye bir değişken oluşturmayı deneyelim. Vazgeçi bastığında değişken oluşturmak istemediğin anlamına geliyor veya çarpıya bastığında. Hangisine alışıksanız buna veya buna basın. Ama sadece bu kukla içinde kuklanın ismi yazıyor burada. Ama burada yazmıyor. Bu şekilde. Değişken oluşturmak bu kadar basitti. Şimdi değişkene bir değer vereceğiz. Bundan dolayı turuncu bölüme giriyorum ve şu değişkene değer vermeyi alıyorum. Mesela bir tane puanımı, bir tane de puanım, puanımı değiştireyim. Üzerine basılı tuttuğunda değişkeni yeniden adlandır. Mesela Aras diyeceğine Arak dediğinde mesela değişkeni yeniden adlandıra basabilirsin. Mesela ben yanlışlıkla mesela ne diyorsun, cam derken ne değil, elim böyle kaydı. M şöyle yani. Neye basacakken N'nin yerini şöyle bastın bir anda M'nin şurasına. Ama N'ye bastın gibi algıladın. Ve oka bastın. Yanlış oldu. O zaman üzerine basılı tutuyorsun. Değişkeni neden adlandır diyorsun. Şuradan şunu kısıyorsun ve yanlışı yanlışı mavi yap, yani yapıp sile basıp okayı basınca düzenliyorsun. Ayrıca mesela değişkeni oluşturmaktan vazgeçtin veya değişken sana hata yaptı, o yüzden üzerine yine basılı tutuyorsun. Can değişkenini sile basıyorsun. Değişkene değer vereceğiz şimdi. Değişken ne değer vermek için yap diyorsun. Mesela değişken değerini Aras yap diyelim. Aras oldu. Gördün mü? Değişkene bu değer vermek bu kadar basit.
Peki mesela bir oyun yaptın ve puanın artmasını istiyorsun. Mesela sıfırken bir yap dersen, sonra iki yap dersen, işte bunları yapmak çok uzun bir işlem. Böyle istediğin olmaz. Bunun yerine bunu kullanıyorsun. Bunu bir olarak tutuyorsun. Gördüğünüz gibi artıyor. Ayrıca şu ikili başlangıçta sıfırlıyor. Şu yeşil bayrağı tıkladığımda ve şu puan değişkenini sıfır yap aldığımda, yani sizin değişkeniniz neyse bayrağı tıkladığımda sıfırlanır. Ya bu şekilde değişken artıyor. Bu arada şuraya bakın. Değişkenin rengini değiştirmek istiyorsanız da renk modundan şey yapın. Açık turuncu oldu, gördün mü? Aslında hepsi değişir ama sen değişken ve listenin renginin değiştiğini algılarsın. Bu işlem bu kadar basit. Şimdi değişkenimizi sadece böyle mesela yazdınız buradan bir metin mesela gözükmesini istemiyorsunuz. Üzerine iki kez basılı tuttuğunda değişiyor. Bir tane daha basılı tuttuğunda değişiyor. Bir tane daha basılı tuttuğunda böyle kalıyor. Yani eski haline geri dönüyor. Gördüğünüz gibi. Büyütünce olmuyor ama. Yani mesela puan az önce bahsettim ya, metininiz var zaten varsa bunu kullanın. Tekrar basılı tuttuğunda böyle oluyor. Ama bu oyunun varsayılan değişkenlerinde olacak mı? Böyle değiştirebiliyorsun. Ayrıca değişkenin konumunu beğenmedin diyelim. Bekle, şu anda bu olduğu için tabletim yanlış algılıyor. Böyle değiştirebiliyorsun. Ama fakat tabletimden dolayı buraya kadar gidiyor en fazla. Mesela bu tikleri böyle göster deyip göstermeyebilirsin. Veya oyun bittiğinde buralardan göster diye göstermeyebilirsin. Abi Mini Farmville'de kalmış. Puan diyelim. Gördün mü? Çalışıyor. Yani iki yerden de yapabilirsin. Nest. Ama mesela hiç gözükmesin diye böyle yapın. Hep gözüksün diye böyle yapın. Ama göz, hem gözüksün hem gözükmesin diye bunları kullanın. Anladınız mı olayı? Tamam. İkinci bölüm. Listeler. Listeler için pembe bölüme gelip biraz yukarı kaldırıyorsun. Yukarı kaldırmak için tam yani parmağınızı yukarıdan aşağı çekmek lazım. Bu da başlangıçta yukarıdan aşağı derken yukarı kelimesinin ilk kelimesi yukarı olduğu için yukarı gidiyor. Bir liste oluştura basıyorsun. İkinci bölümdeyiz bu arada.
Mesela değişken gibi mesela listenin bir adına girebilirsin. Oka basabilirsin. Sil deyip listeyi yeniden adlandır diyebilirsin. Listesini sil diyebilirsin. Değişkende dörtgen listede bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane özellik var. Mesela, mesela buradan ekli şeyi ekle. Mesela buraya ne yazarsanız. Mesela buradan mesela otuz tane kırk tane var diyelim. Böyle hepsini silmek istiyorsanız böyle yapmayın. Hepsini silmek istiyorsanız bunu alın ve böyle basın. Bu şekilde bu iki kod bloğunu öğrenmiş olduk. Ayrıca mesela çok şeyiniz var diyelim ve görünmüyor diyelim. Böyle yapabilirsiniz. Fakat ekran büyük olduğunda bu taşımayacak. Şöyle yapalım. Değişkenden. Şimdi birini sil var. Size bunu daha iyi bir örnekle açıklayayım. Şuraya bakın siz. Hem buraya hem buraya. Şimdi mesela dokuz ekleyelim bir. Burada harfler de ekleyebiliyorsun. U yedi falan. Türkçe karakter de kullanabiliyorsun. Şimdi list, listenin adı yazacak burada. Birden çok listeniz varsa burada üç tane değil. Mesela iki tane listeniz varsa dört tane. üç tane listeniz varsa beş tane. Hani kaç tane listeniz varsa iki tane fazla öneri göreceksiniz. İki tanesi çünkü listeyi yeniden adlandır ve e şuraya bakın siz. Listeyi yeniden adlandır ve li, listenin adı listesini sil. O video çekiyorum. Mesela bunun birine dokuz. Birini sile bastığında dokuz silindi gördüğünüz gibi. Şimdi bloklarımızı silmek için buna basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani sakın siz yapmayın. Ben göstermek için yapıyorum. Yani bu ne anlama geliyor? Mesela beşi birinci pozisyon. Mesela ikinci pozisyon. üç ekle. Yani ikiye üç ekliyor. İşte kaça kaç eklemesini istiyorsanız bunu kullanın.
Bir öğesini şeyle araştır. Bir öğesi şu anda beş. Şeyi araştırdığımızda şey oluyor gördüğün gibi. İşte iki öğesini gördüğün gibi. Beş öğesini gördüğün gibi. Ya. Şeyin birinci, yani pardon şey değil. Şey. Şimdi başka bir şeyle göstereyim şöyle. Ama birinciye eklemesi lazımdı pardon. Rastgele harfe basayım şu anda değişik. Hı. Birinci üyesi. Gördüğünüz gibi birinci üyesi diyor. Şey üyesinin üyesi. Hani burada en düşük sayıyı söylüyor. beşte de var, altıda da var ama neden iki diyor? En düşüğü ilk gördüğünü söylüyor. ikide de şey olduğuna göre iki diyor. Bunun uzunluğu dokuz. Neden dokuz? Şuradan da anlaşılmak üzere. Veya şuradan da dokuz tane olduğu üzere. O yüzden dokuz yazıyor. Şey içeriyor mu? True demek evet demek. False demek mesela. Şu anda böyle bir şeyler içermiyor. False yanlış demek. Ama mesela üçü içeriyor. True. Şurada üç içeriyor, şey içeriyor. Bu, bu anlama geliyor. Bu göstergesi de aynı değişkenlerdeki böyle gösterdiğimiz gibi gizle gizliyor, göster gösteriyor. Şimdi altı blok sil var. Eh, silindi. Hı. Üçüncü bölüm blok oluşturmak. Blok oluşturmak üç tane çeşitten oluşuyor. Bu üç çeşitin hepsi bir etiket, mesela bir yazı değiştiremiyorsun falan. Mesela bunlarla bir işlem yapmıyorsan, sadece o kendini göstermek istiyorsan bunları kullanabilirsin. Mesela ama mesela bu var. Bu da böyle bir şeyler. Bu var. Bu da boolean. Böyle işte blok oluştu. Şimdi bir blok oluşturdum mesela. Üçüncü bölümdeyiz biz. Şimdi üç çeşit var. Bunu tamama bastığında şey oluyor. Bunu buraya koyabiliyorsun. Buraya koyamıyorsun. Bunu hem buraya hem buraya koyabiliyorsun. Ya. Blok oluşturmak da bu kadar basit. Mesela bir şey yazalım. Burada varsayılan olarak test olarak geliyor. Bakalım doğru mu gelecek? Evet. Gördüğünüz gibi. Siz geri alın okuyun, aynısıdır büyük ihtimalle. Bloğumuz da kendi kendine silinebiliyor veya kendimiz oluşturduğunda da silebiliyoruz.
Düzenleyebiliyormuşuz sadece. Düzenlemek de aynı yanlış yazdığımız gibi değişkenlerde veya değişkenlerde gösterdiğim gibi. Bunu sildiğim, şu tanımlayı sildiğimde siliniyor. Bazen bir uyarı çıkabilir kullandığınız için. Uyarıyı da göstereyim. Mesela bir rastgele bir şeye bastım. Siz bunu yanlış silemiyorsun. Çünkü bir bloğun silmek için önce bloğun tüm kullanımlarını kaldırın. Bu iki yerde kullanıldığı için olmuyor. İlk önce bloğun kullandığımız yeri silip bu şekilde silebiliyorsun. Uyarıyı da budur. Dördüncü bölüm operatörler. Bir operatörler sayesinde oyununuzu yüzde kırk geliştirebilirsiniz. Veya bir matematik işlemini hesaplayamadınız diyelim. Mesela, mesela kırk altı artı otuz yedi adım git falan yap-, yaparken hesaplayamadığınız anda buraya bir sayı girin. Mesela bunu hesaplayabildim. yüz otuz beş. Aynı şekilde çıkarma, çarpma ve bölmede de geçerli. Bu bölme, bu çarpma, bu çıkarma, bu toplama olacak şekilde. Bu da bir ila on arasında rastgele bir sayı seç. Mesela bir sayı seçtin diyelim. Ama bazen mesela hızlı gitsin, bazen yavaş gitsin istiyorsun. Bunu nasıl ayarlayacağım? Gördüğün gibi rastgele seçiyor. Buna mesela bir değişkenle örnek verebilirsiniz. Sürekli tekrarla diyelim. Sürekli tekrarlama. Gördüğün gibi puan bir ile on arasında değişiyor. Bu da bu işe yarıyordu. Yani bunlar da karşılaştırma operatörleri. Mesela bu neden true, neden doğruymuş? Bunun hep birlikte bakalım. Şimdi ağzı açık olan taraf büyük olursa doğru, küçük olursa yanlış. Mesela bu elliden, bu elli olduğunda neden false? Çünkü ağzı açık ama ikisi de eşit. Yani elli elliden büyük olamaz. İkisi de eşit. Ya normalde true olması lazım bunun. kırk dokuz mesela true, elli bir false. Bekle. Şu ortasına tıklayarak görebilirsiniz. Gördün mü? Şimdi bu da bu işe yarıyor. Mesela elli true. Şimdi bu false. Çünkü elli bir ila on arasında değil. Şimdi bu da false. bir ila altmış arasında elli var. Fakat neden? Çünkü bir ila altmış arasında rastgele bir sayı seçiyor. Ama sayının sayımız elli de ol-, elli olmayabilir. Mesela kırk sekiz olabilir, yedi olabilir. birden altmışa kadar mesela sadece elli de var ama başka sayılar da var. O yüzden false. Mesela böyle çok tık, çok tıklarken mesela kırk dokuz ile elli bir dediğinde true çıkma ihtimali kesin olacaktır.
True, false, true, false. False'a çıkmasının sebebi ya kırk dokuz ya elli biri seçmesidir. Ya. True çıkmasının sebebi elliyi seçmiştir. Bu şekilde, bu kadar basit. Ve operatörü, yani ikisinin de doğru olması lazım. Veya operatörü. Bu arada boş girdiğiniz zaman false diyebiliyor bazen. Değil de zıt olduğu için true diyor. False değil demek, yani boş değil. False değil. Kendi bir şey koymadığımız zaman false olarak çeviriyor bu arada. O yüzden bu false. Burada bir tanesi olması yeterli. Burada ikisi de olmalı. Bu da false değil. Şu anda içine bir şey koymadığımız için yanlış oluyor. False değil ama true o yüzden. Böyle birleştiriyor. Böyle elmanın birinci harfi, siz kendiniz keşfedersiniz. dört harf sayısı. Elma biri içermiyor, false. Ama mesela büyük harf çok önemli. Ha. Oldu çünkü elmada L var. Mod. Bunu keşfetmeyebilirsiniz. beş mesela dokuz yuvarlı on olması lazım ama dokuz mutlak değeri. Bu arada eksi beş dediğinde beş demesinin sebebi hata. İşte bu şekilde yapabiliyorsunuz. Artık kendi oyununuzu bir adım daha geliştirebilirsiniz oyun yaptıysanız. Bir, bir toplamayı hesaplayamadıysanız veya yanlış olduysa hesaplamalar. Neyse, görüşürüz. Bay bay. Video bitiyor.